Domates, küçük yeşil, benzi kırmızı, bezelyeli başına ilk de sılası, kahvaltıdan yemekte, menemende domates kavuralım önce. Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım, al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Adım mandalina, sağlık verir sana. Tek sevimli meyve, bol bol yiyin bakalım.
Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar? Kemik arasında renk renk görünür olursa kirazdır en sevdiğim. Bayramda bu meyveler bana ve arkadaşlarıma. Bursa'nın şeftalisiyim. Yazdır bu mevsimi. Ne güzel yemesi, tatlı sulu şeftali.
İzmir'in üzümleri, sevindirir yiyenleri, sizlere enerji verir, hem kuru hem de taze hem de.
Çikolata arama, anam oda satma, yerim seni bunların yanıyım.
Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Benim adım Doruk. Bugün tatlı meyveyim. Ya tazeyken yenilirim. Kurtulmuş devedesi yere kuvvetlenir. Kabını kokla al, tadına hayran kal. Kırık ağacın kabuğunu bir değil 10 tane al. Kütahya vişnesi, çok suluyum ekşi. Macar ile Napolyon en gelişmiş cinslerim.
Sarı sarı rengim var, ne de güzel tatarım. İstersen reçel yap ye, istersen komposto var.
Nar çiçek olur açılırım, mercan gibi taşınırım. Hastalara nar sarılmaz, şurubuna doyulmaz.
Amasya elmasıyım, meyveyi mışıyım. Her şeyi tutulmaz, beni yersen kan yapar.
Tatlı aydın inciri pek güzel, iri iri hurma alma, incir ağzını açsın bak. Emir alem çileği, hayran eder göreni. Kokusuyla yetirmez sahne bu tatlı lezzete. Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır.
Patlatırım mısırı, başlarımın eğlence. İstersen kaynat ki, öyle daha güzel bence.
Güneş gibidir rengi, tavşanlar bilir işini. Havuç yiyin arkadaş, tadı şeker gibi.
Marmelatın konserve, şekerim çok meşhurdur. Bana hasta ötürü ve demir oldu. Hasta olunca eğer hemen onu hatırla. Eski sulu bir limon kaldırır seni ayağa. Portakal, portakal, sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana kızanlar yok, git ağaçtan ye valla.